Anyo.
Annyeong. Şu an asabımız çok bozuk.
Evet.
Çünkü aslında biz bu videoyu çektik.
<laughs> Ama
Ama bir baktık ki sebepsiz bir yere mikrofon çalışmamış.
ve sesi yok sadece.
Öyle
<laughs> Şeklinde.
şeklinde görüntüler var sadece elimizde.
İntihar.
Onu izlemek isterseniz buyurun.
<laughs>
İzleyin. Neyse.
Ee,
Telefonum ötüyor arada.
e,
Olay şu. Bakın neden video yoktu cevabının sorusunun cevabı.
bu arada bize bu tip sorular soran kişiler, sizi seviyoruz. Çünkü video blog yapıyoruz ve çok özel bir şey yaptığımıza inanıyoruz. Bunun için de çok emek harcıyoruz. Bize soranlara cevabı
Normalde bu bir D V D rafı. İçinde D V D olan bir D V D rafı. Ama şu an yok.
artık yok.
Neden? Çünkü taşınıyorum. Bu yüzden yoktu video. Ama madem dediniz ki video, video, video dedik ki ama ne yapalım, taşınıyorsak taşınıyoruz kardeşim dedik. Başladık. Normalde odanın şu tarafına doğru çekim yaparken şimdi bu tarafına doğru çekim yapıyoruz. Çünkü odanın geri kalanı yok.
<laughs> Evet.
O yüzden. Hani şöyle ıvır zıvırlar duruyor hala ama bu odanın geri kalanının durduğu anlamına gelmiyor.
Ee, gelmiyor. <laughs> Ee, efendim bize çeşitli e, annyong chingu izleyicileri ve followerları e, bize çeşitli e, önerilerde bulundular.
Evet.
Bu önerilerin bir tanesi bilinçaltımızda tamamen aslında bizim böyle çok yapmak istediğimiz ama kendimizi bir türlü yeterli seviyede bilgi dolu bulamadığımız biriydi ki Hallyu dediğin zaman
O da ne? Ama ben re demiş oldum artık. O hiçbir esprisi kalmadı.
artık yapılacak hiçbir şey yok.
Re!
Otake.
Normalde yağmuru hiç sevmem. Ama işin içine rain girince <laughs> akan sular duruyor desem de durmuyor çünkü o yağmur aslında.
Başka bir durum oldu.
O yüzden iğrenç espri.
Oldu o zaman. Teşekkür ederiz. Biz e, <laughs> Rain'i aslında Hallyu
<laughs>
<laughs> gitti. <laughs> Hallyu deyince Rain'i hatırlamamak ya da Rain'den bah
Beni azıcık kay. <laughs> Gülüyorum burada hala devam ediyor. Rain'i. Ha.
<laughs> e, Hallyu dediğinizde aslında Rain'den bahsetmek gibi bir şansınız yok. Çünkü sonuçta adam Hallyu akımının en büyük temsilcilerinden bir tanesi. Tabii ki çok büyük e, şarkıcılar var. Bunlardan bir tanesi Park Jin-young. E, tabii ki idol grupları yaratan H O T var, Shinhwa var.
Shinhwa var.
Ki bunlar zaten ataları ama e,
Onlar daha çok K-pop'u yaratanlar.
Aynen.
Rain daha çok bunu artık Hallyu dalgası haline getirenlerden.
Ve küresel hale getirdi. Yani sonuçta dünyanın her yerine yaydı bu işi. E, o yüzden Rain'den bahsetmemek büyük ayıp olurdu yani.
Evet. Ayıp ettik yani aslında birazcık.
Yapılan bir şey. Evet ve şimdi size e, ağzımızın e, salyalarını daha sonra akıtacağız.
Şimdi kurtarıyoruz.
Şimdi size normalde yaptığımız gibi bir künye bilgisi verelim. Kronolojik olarak nereye gitti, ne yaptı, neler yapıyordu, neden bu adam bu kadar ünlü oldu bir konuşalım. Ondan sonra
Ondan sonra ağzımızın suyu, suyunu hep beraber akıtırız. Kız erkek fark etmez.
akıtacağız, merak etmeyin.
O su akar hani.
Yeah, this is Hipson right here. Brand new song. Here we go. 내 머리부터 발끝까지 눈에 띄게 자랑할게. 이제 나도 바뀔 때가 되지 않나 싶기도 해. 난 나만의 인생을 즐기는 슈퍼맨이야.
Adı Jang Ji-hoon.
Oy.
yirmi beş Haziran bin dokuz yüz seksen iki doğumlu ve Seul'de doğmuş.
Kurban olayım. Anam ben.
E, bir kız kardeşi var, adı Hana.
Ana.
E, babası bir e, pastane işletiyor.
Hatta. <laughs> Hatta.
<laughs> Babası bir pastane işletiyor fakat sonra çeşitli banka kredileri nedeniyle borçlanıyor ve çeşitli hukuki sorunlar yaşıyor ve bu nedenle de Brezilya'ya kaçıyor. Ee, annesi ve kız kardeşiyle beraber yaşamaya başlıyor fakat Rain çok zorlu bir yaşam öyküsünden geçiyor. Parasız ve açlığı, açlık çektiği ve başarısızlıkla dolu bir hayat bu.
Sokakta bile yaşamışlığı var adamın yani.
Evet ki bize tanıdık annem. Hı, annemi kestim, babam hapiste. <laughs> Niye ben kesiyorum babamı hapiste? <laughs>
Yani biz Türk milleti olarak alışkınız ya böyle ünlülere.
Aynen, ajitasyon muhabbeti ama e, arabesk
Rain'de tabii böyle bir ajitasyon durumu yok.
yok ama
Ama hayat hikayesi böyle. Bizim klasik Türk filmi hikayelerini aratmıyor yani maşallah.
aynen altıncı sınıftan itibaren dans etmeye başlıyor. Ve altıncı sınıfta okulda başarısız bir öğrenci. O yüzden de bu işten tek başarılı olduğu şeyin dans olduğunu anlayınca dansçı olmaya karar veriyor ve bu yolda ilerlemeye başlıyor.
Dansçı olmaya karar veriyor.
Ki e, hayatının bence hata değil belki ama bir şanssızlığını yaşıyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Fan Club adlı bir grubun üyesi olarak geliyor ki e, grup üyelerinin söylediği kadarıyla en yeteneksizlerden biri başlangıçta. Ne rap yapabiliyor, ne şarkı söyleyebiliyor, ne hiçbir şey yapamıyor. Fakat iki ay içerisinde o kadar fazla yol kat ediyor ki, ha, dört ay içinde o kadar fazla yol kat ediyor ki <laughs> e, İnanılmaz bir e, enerjiyle daha büyük işler yapmaya başlıyor.
Dört. Dört.
Fakat iki albüm çıkardıktan sonra düşünün, Rain'in yer aldığı grup başarısız oluyor.
Grup Mortingen yoklar. Bitti. Aynen öyle. Başarısız oluyor ve Rain ondan sonra sürekli elemelere katılmaya başlıyor. Tabii ki elemelerden elene, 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 elene bir hal oluyor.
Ve ki on yedi on dokuz tane falan elemeden bahsediyor aynı anda yani.
Aynen öyle. Ve elenmesinin sebebi ne dansının kötü olması, ne şarkısının, ne sesinin kötü olması. Tamamen çirkinsin sen deyip almıyorlar adamı.
Çirkin.
Rain'e sen çirkinsin diyorsun.
Acaba onu söyleyenler şu anda <laughs> ne yapıyorlar çok merak ediyorum.
Çarpılacaksın, haberin yok.
Şu anda gitti.
Çarpılacaksın.
Bence intihar etti yani.
Yok. Kimsin sen ya? Sen kimsin bana bir de. Neyse, bu adamı çirkinsin diye almıyorlar. Ya biliyoruz bu double eyelid, one eyelid olayları var ya, hani Türkçe'ye çevirirsek tek göz kapağı, çift <laughs> göz kapağı diye çevirebileceğimiz. Yani bu Asyaların gözü böyle küçük yani. Diyorlar ki hacı senin gözün çok küçük. Çirkinsin sen, güle güle diyorlar. Sonra bir sürü baskılar, ameliyat ol, olma, ol, olma falan filan derken J Y P'nin elemelerine giriyor.
Ki iki bin yılında ve J Y P yaklaşık beş saat, altı saat onu yap, bunu yap, şöyle dans et, şöyle bak, bilmem ne gibi böyle kan ter içinde kalıncaya kadar çocuğu çalıştırıyor.
Aynen öyle. Onu da şöyle anlatıyor. Ee, Rain belgeselinde, Discovery Channel'ın Discovering the Hip Korea adlı belgeselinde sadece Rain ele alınıyor. Bu belgeselde J Y P kendi ağzıyla şöyle diyor. Rain içeri girdiğinde diyor çok farklı bir hava yarattı. Oraya sanki bir kaplanmış gibi girdi. Ee, hayata karşı kızgındı, bu çok belli oluyordu ve ben onu kapıya girdiği ilk andan itibaren alacağımın farkında olmama rağmen onu, e, saatlerce elemeye tabi tuttum. Sürekli ona şunu yap, bunu yap, buna ne dersin, bir de şöyle dene diye onu işte sürekli, e, dans eder halde tuttum. Ve elemeyi bitirince de hmm, tamam teşekkür ederiz, belki şirket sizinle iletişime geçer deyip <laughs> yolladım diyor. Ama zaten onu alacağımın farkındaydım diyor.
Aa, iki bin yılında J Y P'ye girdikten sonra tabii ki şu anda, e, yani akıl hocası her şey olarak gösteriyor pek çok röportajda. J Y P ona çok şey katıyor tabii ki ve, e, ne yazık ki iki bin yılında şanssız bir olay daha yaşıyor. Annesini ne yazık ki şeker hastalığı nedeniyle kaybediyor.
Aynen.
Ki sebebi de parasızlık nedeniyle yeterince tedavi ettirememiş olmaları. E, ki bunun hikayesi de J Y P aslında anlatıyor belgeselde.
Evet, e, bir gün Rain, e, J Y P'ye girdiğinde, e, arka plan dansçısı olarak giriyor ve bir gün, e, hani böyle küçük bir eleman yani orada pek de önemi olan bir, e, çalışan değil. Bir gün, e, J Y P'nin yanına gidiyor ve diyor ki işte Young, Lütfen bana yardım et diyor. Jyp de diyor ki hani normalde böyle bir biri değil bu. Ne oldu? Hani bir, bir sorun olduğunun farkındayım diyor ve ne oldu diye sorduğumda da evimi çok özledim dedi bana dedi, dedi bana diyor. Evimi çok özledim dedi diyor. Ve hemen onu kendi arabamla, hani kendi sanki özel şoförlüğünü yapar gibi onu evine götürdüm. Ve oraya gittiğimde şöyle bir manzarayla karşılaştım diyor. Küçük bir ev, ısıtması çalışmıyor ve evde yaşlı ve e, diyabet hastası bir anne var. Ve neden bana bunu anlatmadın diye ona çok kızdım diyor. Ve hemen anneyi alıp e, Seul'ün en iyi ve en büyük hastanelerinden birine götürdüm ama doktorlar çok geç kaldığımı söyledi diyor ve zaten sonunda da iki bin yılında diyabetten kaybediyorlar annesini.
iki bin iki yılına kadar J Y P'de backup e, dancer, yani arka plan dansçısı olarak hayatına devam ediyor. iki bin iki yılında ise e, Nappın Namcaya diye bir Namcaya,
Namcaya, namcaya.
diye bildiğimiz Bad Guy isimli ilk albümünü çıkartıyor. Zaten ondan sonra bitti yani, her şey kopuyor.
Tut tutabilirsen onu. Koptu gitti, fırladı hop.
Ee, e, zaten ondan sonra diziler, işte ödüller koptu gidiyor yani.
Yok. Filmler, albümler, şarkılar, şarkılar, albümler, düetler, filmler, diziler, reklamlar, meklamlar derken askere gidiyor, anam video bitti, haydi.
Ee, derken <laughs> iki bin üç yılında aslında televizyona ilk adımını atıyor. Let's Go to the Okul.
<laughs>
iki bin üç yılında <laughs> iki bin üç yılında ilk defa televizyona adımını atıyor ve e, Song the Let's Go to the School. iki bin üç yılında ilk defa televizyona adımını atıyor ve Song the Let's Go School e, diye bir diziyle devam ediyor. Ki dizi şöyle, Rain bir jigolo e, ve bir çocuğu var. E, fakat çocuğuna para sağlayabilmek için jigololuk yapıyor ve okulu bırakmış. E, jigololuk yaptığı sırada yanılmıyorsam bir kadınla tanışıyor. Bu öğretmen yanılmıyorsam ve onu okula dönmeye ikna etmeye çalışıyor.
Yanılmıyorsan.
E, zaten eğer gidişata da yani gidişata bakarsak benim tahminime göre bu kadar Kore dizisi izlediysek bunun sonu öğretmenle aşk yaşamasına bağlanır.
Aşk yaşamasına. Ama izlemedik, bilmiyoruz.
İzlemedik, bakacağız, izleyeceğiz. E, ve sonra ikinci albüm geliyor zaten, Avoid the Sun. E, ardından ise benim cehaletimin başladığı nokta, tanıyıp Rain, Rain miymiş bu dediğim durum ki
E, hala gülme efektinin izlerini temizliyorum.
ki full House.
Ki o da Full House. Hatun izliyor, izliyor, izliyor. Sonra diyor ki ana buraya mıymış?
Aa!
Bak sen.
Ne bileyim ben e, şöyle bizim ikimizin aldığı bir karar vardı. Biz e, bir şeyin en başından başlamak gerektiğine inanıyoruz. Çünkü sonuçta
Yalnız başın eni olmaz arkadaşlar.
<laughs> Allah'ım.
E, K-pop'a ve K-drama'ya e, başlangıcından itibaren hani bakalım istedik. Ve o nedenle de açıkçası Winter Sonata falan gibi şeylerden başlamamız gerekiyordu ama o yüzden de Full House gibi eski dizilerle başladık. E, o yüzden belki biz geç kalıyoruz yeni dizileri seyretmekte.
Yeni dizilere ama ufak ufak yakalamaya başladım.
Başladık, evet. E, elimizden geldiğince e, size yeni diziler tanıtalım diye yeni şeyler seyrediyoruz tabii. Ama ben o zaman
Benimki tamamen kişisel. Ben kendim tatmin ediyorum.
<laughs> o zamana <laughs> o zamana kadar Rain hakkında hiçbir bilgim yoktu.
Arada bir video çekiyoruz.
Onun Rain olduğuna dair de bir fikrim yoktu. Ki basıldık ve
Annem geldi. Şimdi kapıyı açacak ve buradan fırlayacağız muhtemelen. Bekleyelim bakalım ne olacak.
kapıyı açıp hello desek de kapatsak kapıyı ki geldi.
Bak.
Aa!
Duydum.
Alo.
Vallahi bunu internete koyarım.
Ay koyma.
Ha, koy.
Alo. Oy, koyma. <laughs> Senem koyma.
Koyacağım. Koyacağım.
Senem.
Ne var koyacağım? Annem.
<laughs>
Kızım.
Tanıt kendini.
Hi. Ben Senem'in annesiyim.
Annyong.
Annyong. I love you.
I love you.
I love you too.
Evlatlık olduğumu düşünüyorum. Bilmiyorum, duydunuz mu? Hop arkamdan konuşmayın diye bağır. Rain'in kim olduğu hakkında bir bilginiz yoktu Full House'u izlerken. Sonra orada kalmıştık.
Evet, Rain'i orada tanımıyordum ki Allah'tan benim e, Kore e, ve Kore ile ilgili her şeyi çok iyi takip eden e, bir kankam mevcut. Kendisi geldi, sen nasıl bilmiyorsun o Rain ya dedi.
Ben ağzını burnunu kırarım dememle beraber.
<laughs> Ben onun Rain olduğunu öğrendim ki kendisi bana yağmurun yağdığı ve e, Rain'in böyle acayip seksi bir performansını seyrettirdikten sonra
Ki ben ona yaklaşık kırk dakika önce başka bir performans izlettiğimi hatırladım. Ben Rain'i nasıl keşfettiğimi hatırlamıyorum. Çünkü. Ama izlediğim ilk performansını hatırlıyorum. Koyabilirsem koyarım. Koymuş olabilirim hatta şu an. Siz onu izliyor olabilirsiniz. Ben burayı editlemiş kendi kendime konuşuyor da olabilirim. <laughs> Olmayabilir. O yüzden anlatayım. Böyle altında kot var bir tane. Üstü çıplak. Böyle kocaman bir kemer. Kafasında bandana. Saçlar örgü. Etrafında kızlar. Danslar. Danslar.
Yeah. Woo. Yeah.
Peki Rain'in bu yakışıklılığından ve seksiliğinden bahsediyoruz ama bizim bahsettiğimiz şey resmi belgeli bir şey ki nasıl? Ee,
Rain People dergisi tarafından dünyanın en güzel yüz insanı içerisinde gösterilmiş bir adam.
biz demiyoruz, People dergisi diyor.
Siz o çirkin diye adamı almadınız. Bak adam ne yaptı şimdi.
Ona intihar ettiler. Şu anda intihar ettiler. Kesin.
Utanın be. iki bin yedi yılında oluyor bu olay. Drew Barrymore birinci olarak seçiliyor ama şu şöyle bir liste ki yani birinci seçiliyor ama ikinci, üçüncü, dördüncü belirlenmiyor. Geri sadece e, o listedeki geri kalan doksan dokuz kişi yayınlanıyor. Bu kişiler arasında Rain de var. Bunun dışında yine Times dergisinin e, bir e, araştırmasında da dünyada en çok e, ilham veren insan olarak birinci sırada seçiliyor. İkinci sırada da Stephen Colbert var ki e, Stephen Colbert kendi programında tam işte e, en çok ilham veren insanlar listesini açıklayacakken ilk sırada değilim, bu ne ya, ikinci sıradayım, Rain kim ya falan oluyor böyle hani. Ve şeyi de onunla kendi şöyle anlatıyor. Yani diyor ki ilk sırada giderken ben birdenbire Rain diye bir adam çıktı. Ne diyor belirsiz, kim olduğunu bilmediğimiz ve çat diye birinci sıraya oturdu. Kim bu Rain falan dedi ve hatta e, daha sonra kendi e, Rain şarkılarından birini e, parodi haline getirip yayınladı ve daha sonra da Rain'i kendi programında e, erkek sen gel buraya dans kapışalım diyerek davet etti ve Rain de gidip e, konuk olmuştu. Böyle de komik işte.
<laughs> iki bin dört yılında Full House'un ardından Rain'in üçüncü albümü çıkıyor. It's Raining. Ee, Asya'da bir milyondan fazla kopya satmış ve zaten ondan sonra e, Seul Tur başlıyor ve işte e, kendi konser turnesine başlıyor. İşte arasında Nevada, Las Vegas, Madison Square Garden, işte Tokyo, Hong Kong, aklınıza neresi gelirse çok büyük çaplı konserler veriyor. doksan binden fazla kişinin olduğu e, büyük alanlarda konserler veriyor. Haftalar öncesinden biletleri tükeniyor konserlerinin. E, ve e, iki bin altı yılında dördüncü albüm Rain's World çıkıyor. E, ve iki bin altı yılında ilk ödüllü filmini zaten çekiyor ki o da Senem adını biliyor çünkü izledi, ben seyretmedim o filmi.
İlk ödüllü filmi. Hmm. I'm a Cyborg but it's okay.
Evet. E, oldukça enteresan bir film.
Manyak bir film. Manyak bir film derken kelime anlamıyla manyak bir film. Çünkü Rain de kadın karakterde sorunlu. Ama böyle imgesel simgesel yok, alttan felsefeye gireyim, yok üstten çıkayım falan da filan da böyle insanın beynini zonklatan bir o kadar da eğlenceli, tatlı, sevimli, romantik bir film. Rain de çok tatlı, çok süper oynuyor. Hiç görmeye alışkın olmadığımız bir Rain var o filmde. Gerçekten.
Türkiye'deki Kore forumlarının, forumlarının pek çoğunda bu filmden bahsediliyor. İşte Old Boy'la beraber enteresan bir film olduğundan bahsediliyor. Ben henüz izleme fırsatını yakalamadım ama siz seyredin.
Yani tabii ki bir Old Boy değil yani. Old Boy çok çok farklı bir kategoride. Kore yapımı olup da başarılı olan sayılı ve etkileyici filmlerden biri olarak söz ediliyor bu filmden.
Rain's World aslında dördüncü albümde belki bize göre, belki hani konuştuğumuzda sonucunu bildiğimiz için bize göre geliyor ama Rain'in aslında artık J Y P'ye sığmadığının hissi bize geçti. Hani onu biz hissettik, bilmiyorum. Belki fazla büyüdü, fazla ünlendi, onu bilemiyoruz. Ve zaten iki bin yedi yılında e, Rain e, ayrılma kararı alıyor J Y P'den ama hala ilişkileri çok iyi vaziyette devam ediyor. İşte zaman zaman yetkileri J Y P'nin devraldığı işte devam ediyor.
Aynen öyle. Yani e, ben senin şirketinde değilim artık, hadi defol git gibi bir durum yok ortada. Rain askere gittiği zamandan itibaren J Y P ile e, anlaşıyorlar ve e, alınan karar şöyle. Ben askerdeyken benim şirketimin yönetimi tamamen J Y P'dedir. Ki hatta Rain askerdeyken bir grup bile çıkışlarını yaptı. İlk çıkışlarını.
iki bin dokuz yılında ki iki bin dokuz yılında Ekim ayında mblaq J-Tune'dan çıktı ki yani hakikaten inanılmaz keyifli ve çok e, belki biraz şanssızlık yaşıyorlar çünkü Rain burada değil, askerde ve o yüzden belki daha büyük işler yapabilirlerdi.
O da two X. Evet, geri dönelim. Rain'e. Senga!
Ama <laughs> kimilerimizi etkiliyorlar.
Senga!
E,
Legend! Thunder!
mi? <laughs> E, iki bin sekiz yılında Rainism e, adlı ilk kendinin prodüktörlüğünü yaptığı e, albüm çıkıyor.
Rainism, rainism.
Zaten inanılmaz bir patlama yaratıyor. Yalnız Kore'de enteresan bir şekilde sadece elinde bir baton tuttu ve çeşitli e, halı altı e, sözlere ve pornografik öğelere çekildiği için on dokuz yaşın altında uygunsuz olarak görülüyor ve Kore'de
Yani anladığımız kadarıyla e, İngilizce çevirisi Magic Stick olan bir kelime kullanıyor herhalde şarkıda.
yasaklanıyor.
O Magic Stick yüzünden e, işte on dokuz yaşın altına uygunsuz görülüyor. Ama bir röportajında diyor yani Magic Stick ne yani diyor. Magic Stick'i zaten klipte görüyorsunuz diyor ki o oynadığı bastondan bahsediyor yani orada da.
Ama
Böyle de garip. Rain de buna anlam veremiyor ama <laughs> olmuş bir kere.
iki bin sekiz yılında Hollywood'da artık tavan e, yarat-, yaratacak bir film var ki ben çok sevmiştim filmi.
Ben de.
Speed Racer
Ki Speed Racer aynen. Ee, Wachowski kardeşlerin bir filmi ki bu kardeşler Matrix'i yapan adamlar. Yani tüm Matrix filmlerinin yönetmenleri, V for Vendetta'nın yazarlarından ve Speed Racer'da onların yönetmenliğinde tabii ki yapılmış bir film. Ee, Matrix'ten sonraki ilk filmleri ve Rain e, yan karakterlerden biri. Ee, Speed Racer'da oynadıktan ve e, bu filmde başarı gösterdikten sonra e, Wachowski kardeşlerle beraber yine e, birkaç kişinin daha dikkatini çekiyor ve ondan sonra da zaten iki bin on yılında, iki bin on değil mi?
ya iki bin dokuz.
iki bin dokuz. iki bin dokuz yılında Ninja Assassin'da oynayarak ortalığı darmaduman ediyor.
Ee, ki zaten e, inanılmaz vücudunun artık son böyle tavan yaptığı bir film bence o. Ee, ki yaklaşık aylarca, kaç ay bilmiyorum.
Ya aylarca sadece tavuk göğsü yemiş ve günde bilmem kaç saat dövüş sanatları ve bilmem kaç saat vücut çalışmış falan ve hani hakikaten işkence bence ama işte böyle disiplinli, böyle çalışkan bir adam.
Evet.
Ee, onun o zamanki özel eğitmeni e, Hollywood filmlerinde mesela üç yüz Spartalı'da ki işte Gerard Butler'ın özel eğitmenliğini yapmış o vücudu çalıştıran adam. Diyor ki e, ben bugüne kadar hiçbir şekilde Hollywood'da çalıştığım özel e, eğitmeni olup da bu kadar disiplinli ilerleyen hiçbir adam daha görmedim. Bir tek Rain var bu konuda çok başarılı. Sanki Arnold Schwarzenegger'le Bruce Lee arasında bir adam diyor. Ee,
Arkasından zaten Ninja Assassin'ın arkasından iki bin on Fugitive Plan B.
aynen ama şöyle bir durum var Ninja Assassin'le ilgili. Ee, Rain M T V'den ödül alan ilk Koreli oluyor Ninja Assassin sayesinde.
Hmm.
Ee, iki bin onda M T V e, Movie Awards'ta e, Biggest Badass ödülünü alıyor. Bunu da şöyle çevirebiliriz. En büyük Kötü adam, serserimsi gibimsi.
Gibi. Si. Evet.
Türkçesi yok ama o da çok eğlenceli. Ödülü kabul edişi sırasında işte e, Biggest Badass'tan ödül almak benim için çok iyi, iyi falan tarz bir şey söylüyor. Ondan sonra da kendi poposuna vurup ass popo demek olduğu için kendi poposuna vurup zaten uzun süredir çalışıyordum diyor ve <laughs> ödül alıp gidiyor adam.
Çalış. <laughs> Ardından zaten Fugitive Plan B ile devam ediyor.
Plan B geliyor ki benim de ilk izlediğim Rain dizisidir.
Ne yazık ki ben daha seyredemedim onu. Seyretmeliyim. Kesinlikle seyretmeliyim.
Kelimeler kifayetsiz o diziye yani.
Kesinlikle seyretmeliyim.
Benim favori dizilerimden.
Ve e, ne yazık ki bugün olduğumuz noktaya geliyoruz. iki bin on bir yılında Fugitive, e, Fugitive Plan B'nin e, bir basın toplantısı sırasında Rain e, artık askere gitmek istediğini belirtiyor ki yaklaşık e, yirmi dört ay gibi bir süreç var Kore'de, askerlik iki sene gibi bir süreç
Geli tezkere. Aynen. Önümüzdeki senenin Ağustos'unda dönüyor yanılmıyorsa.
dönüyor.
Yanlış hesaplamadıysam.
E, internette çeşitli cloud'lar var. Onlar sayıyorlar. Ben en son baktığımda iki yüz seksen küsur gündeydi.
Çok var ya.
Daha hayli var ne yazık ki. E, ama Rain'i, e, Rain'in en azından birazcık böyle kırıntısını, kırıntısını görmek istiyorsanız M B L'yi seyredebilirsiniz. Bana öyle bir his veriyor.
Ya da şöyle bir durum var. Zaten Rain askerde de sakin durmuyor. Geçen gün bir konser verdi mesela askerdeyken. Onun dışında Kore'de yaşıyor olsaydık şu an bir gıdım Rain görmüş olabilecektik. Çünkü Rain'in askere gitmeden önce çektiği filmi Return to Base birkaç hafta önce Kore'de vizyona girdi. Ve çok iyi gişeler yapıyor. Çok iyi bahsediliyor film hakkında. Böylece askerdeyken de Rain aslında biraz zekasını kullanıp soğutmamış oluyor yüzünü de ismini de. Az kalmış ya, çoğu gitmiş, azı kalmış diyelim.
Tabii canım, iki yüz seksen küsur gün ne olacak canım?
Ha, su gibi geçer.
<laughs> Bence ben hani K-pop'u, K-idol'ları se- seven biri olarak bana göre Rain'in ya- yaptığı şey tamamen farklı bir şey olandan. Çünkü biz Psy'dan bahsediyoruz son zamanlarda çok fazla. Benim Kore ile alakası olmayan arkadaşlarım bile bana telefon açıp Oppan Gangnam Style falan diyorlar.
Aynen öyle.
Çünkü küresel oldu. Çünkü adam bir kodu çözdü. Dil ne olursa olsun müzik ortak bir dil. Ve eğer siz doğru notaları kullanırsanız herkesin yüreğine ve herkesin kulağına hitap edebiliyorsunuz. E, Psy bunu başardı, Rain de bunu başarmış isimlerden bir tanesi.
Ve ikisi de çirkin olarak piyasaya çıkartılmış insanlar.
Aynen. Yani Korelilerin çirkin ölçeğine de artık bence inanmamak lazım yani.
Ha, aynı bu arada Rain hakkında ilginç bir e, dipnot söylemek istiyorum. Rain dediğimiz gibi çirkin olarak kabul edilmiş vakti zamanında ve bu yüzden reddedilmiş bir adam. Ama zamanla Rain adını bir şekilde markalaştırarak adam Kore'nin güzellik anlayışını tamamen değiştirmiş bir adam aslına bakarsanız. Çünkü Rain şu anda hemen hemen herkesin gözünde mükemmel erkek.
Aslında bence bu durumdan en büyük kar sağlayan insan bence Juno iki P M'den.
Mesela benim için öyle.
Juno çünkü e, Rain'e çok büyük benzerliğiyle tanınıyor.
<laughs> Aynen.
E, hakikaten benziyorlar birbirlerine.
Çok benziyorlar.
Ne yazık ki Juno ile ilgili çok fazla üretim var. İşte Rain'e benzemek için estetik ameliyat olmuş falan gibi. Hiç alakası yok. Tamamen benziyorlar yani.
Aynen.
Ama Rain'in tabii ki o Rain yani o başka bir şey, o başka bir şey.
O Rain.
Ama biz ikisini de seviyoruz.
Yani bu hani ikiz, neredeyse ikiz gibiler yani ama hani o enerji farklı yani Rain'deki ile Juno'daki.
Fighting.
O yüzden hani bir şekilde benzemiyor oluyorlar aslına bakarsanız.
Yani sonuç olarak <laughs> biz e,
Sonuç olarak Rain candır.
Rain'i seviyoruz.
Rain askerden dönsün.
Dönsün bence de artık, yemin ediyorum bütün Koreli gruplar içinde bir üye için dönsün demekten içime fenalık geldi.
Aynen öyle ya.
Super Junior'da Heechul için dedik, Kangin için dedik, şimdi Tuk için diyoruz, Rain için diyoruz, Hyunbin için diyoruz, W S beş O'dan Kim Yoo-jung için söylüyoruz.
Şimdi Leeteuk gidiyor.
Artık ne olacak sonumuz bilmiyorum.
Artık dönün acıya.
Bu ne ya? İki, iki yıl askerlik mi olur kardeşim?
Yeter.
İki yıl. Oha. Bunun bedellisi bir şey yok mu arkadaşım?
Ay bedel neyse ödeyelim.
<laughs> Kaç bin won kardeşim bu? Kaç bin won?
Söyle von, von ucuz bizde kaç? Söyle kaç von ya?
Ee, şimdilik bizden bu kadar. Ee, Rain hakkında zaten muhteşem fotoğraflar ve muhteşem kliplerle e, bizim ağzımızın suyunun akı, aktığı gibi sizinki de akacak eminim. E, elimizden geldiğince size bilgi vermeye çalıştık. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Aynen.
Annyeong.